Onun veli nimeti Abdülhakim Arvasi Hazretleri'ydi. Abdülhakim Arvasi'den ehl-i sünnet itikadını, İslamiyet'in esaslarını çok iyi öğrenmiştir. İman ve İslam Atlası diye bir kitabı da zaten kendisinin dini tahsili olmamakla birlikte İslamiyet'i ne kadar güzel anladığını göstermeye de yeter.
Evet, sizin hayatınıza baktığımızda hocam bugün biz kitaplardan okumakla yetişemediğimiz, bitiremediğimiz birçok öncü şahsiyet, önemli şahsiyet, yazar, mütefekkir, alim şahsiyetlerle birlikte olmuşsunuz. Onlarla ortak hatıralarınız var. Onları sormak zaten birçok program e, yapmamız gerekir. Ama şöyle bir soru sorayım özetleyerek. Önden gidenlerden en çok özledikleriniz kimler? Yokluklarını ruhunuzda, gönlünüzde hissettikleriniz.
Efendim en, en çok özlemek olmaz çünkü birini özlersek ötekilerin hakkını yemiş oluruz.
Ötekiler gücenir.
Fakat tabii yeri doldurulamayacak insanlar diyelim. Onlardan biri edebiyat muallimi Mahir İz Beyefendi'ydi.
Allah rahmet eylesin.
Mahir İz Beyefendi'nin yirmi beş kadar kerametini küçük bir metin halinde toplamak istiyorum. O kerametlerden birkaçını sayayım. Ben kendisiyle liseyi bitirdiğim zaman tanıştım. Binaenaleyh o bana öğretmenlik yapmadı. bin dokuz yüz altmış dokuza kadar on yedi sene mülazemet ettim. Mülazemet etmek, takılmak demektir. Siyasal bilgilerde okuduğum zaman bana mektup da yazmıştır. yirmi kadar mektup. Evine gittim. Çok sıkı görüştüm yani. Özel bir nevi talebesi gibiydim. Uğur Derman Bey de böyleydi. Bu on yedi sene zarfında sohbetlerinde bulundum, bana mektuplar yazdı, evine gittim, yemeğini yedim, gezmeye gittim. Hatta bir gün bana dedi ki, bugün şurada buluşalım, bir yere gideceğiz. Taksiye bindik, Mehmet Zahid Efendi'ye gittik gece sohbeti yapmaya. Bir başka sohbetimiz Ali Fuat Başgil'in evine olmuştu, beni götürdü. Şimdi dikkat buyurun, bu on yedi sene zarfında çok içli dışlı olduğumuz halde şu özelliğini bir kere bile söylemedi. Beş sene önce öğrendim. Meğerse hem baba tarafından hem anne tarafından Seyitmiş. Bir kere bile söylemedi. İşte İstanbul, İstanbul Müslümanı efendim. Arada efendim sokuşturabilirdi ben Seyit'im diye. Babası Medine kadısıymış.
Amcası da Şeyhülislam'mış. Son derece mütevazıydı. on yedi sene zarfında bir kere gıybet ettiğini duymadım, hatırlamıyorum. Her şeye iyi bakardı. Tabii bu yirmi beş faziletten biri de maaşını alır almaz kirada oturuyordu. Geçimini o maaşla temin ediyordu. Hemen kırkta birini ayırır ve tasadduk ederdi. Sadaka olarak verir. Şimdi tabii böyle bir zat bir daha gelmez. Niçin? E, Şeyhülislamlık yok ki dayısı Şeyhülislam olsun. Medine artık Osmanlı Devleti'nin hudutları içinde değil ki babası Medine kadısı olsun. İlk Büyük Millet Meclisi açıldığı vakit Ankara'da genç bir edebiyat muallimiymiş Ankara İdadisi'nde. E, tabii bunların Osmanlıcası bugünkü gibi değil. Harika Osmanlıcaları var. Bunu da meclis zabıt katibi olarak şey etmişler. Bir kişi değil, birkaç kişi. Yani o günün tarihinde yaşamış Ali Trabzon mebusu merhum Ali Şükrü Bey şehit olduğu vakit çok da güzel bir şiir yazmıştır. Yine bize bir kere bile söylemedi bir özelliği. Belediye onun hakkında küçük bir broşür bastırmış. Edip Kürkçüoğlu'nun bir şiiri vefatına tarih falan düşürmüş. Nakşi tarikatına mensup olduğunu Sami Efendi Hazretlerine müntesip bulunduğunda orada öğrendim. Şimdi efendim adamın sanki altında bir şey fare var. Kıpır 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 kıpır. Nihayet üç dakikadan sonra patlıyor. Şevket Bey, ben Şeyh Keramettin Efendi'ye mensubum. Sorduk mu sana? <laughs> İstanbul terbiyesinde tarikat reklamı yapmak çok ayıptır efendim. İstanbullu Müslümanlığını kimse gizlemez. Ama tarikat o özel bir şeydir. Bakın Mahir Bey'de o ahlak vardı. Böyle efendim bir, birkaç kimse tanıdım. Allah hepsine rahmet eylesin. Meşrepleri başkaydı ama çok üstün tarafları vardı ve bunların yeri dolmaz efendim. Beyazıt Camii'nin mihrabına bir efendim Abdurrahman Gürses Hoca Efendi getiremezsiniz artık. Bitmiştir.
Sultanahmet Camii'nin mihrabına bir Şefik Arvasi, bir Saadettin Kaynak, bir Gönenli Mehmet Efendi getiremezsiniz efendim. Bir yüz milyon dolar verseniz yine getiremezsiniz. Çünkü o madenlerin kaynakları bitmiştir. Ama, ama menkıbelerinden her zaman ders alabiliriz. Onları örnek olarak kabul edebiliriz. Efendim şimdi Beyazıt Camii İmamı Abdurrahman Gürses. Allah rahmet eylesin. Bu zat yirmi kadar vekaletle hacca gitmiştir. Yaşlı tacirler falan var. Ona diyorlar ki hoca efendi bizim artık sağlığımız müsait değil. Benim yerime vekaletle hacca git. Tamam. O zaman böyle Mekke'de otel falan yok. Ben üç kere hacca gittim. Beton zemin üzerine yatakları seriyorduk. on yirmi hacı birden yatıyorduk efendim. Efendim o zat hacca gidiyor. Tabii yol parasını alıyor. Bir de orada yemek parasını alıyor. Hac masrafları içinde bir takım da ihram var. Beline bağladığı ve omuzlarına attığı iki tane dikişsiz havlu parçası. Haccı bitiriyor. Usulüne uygun olarak, fıkıh kurallarına uygun olarak. Şimdi kendi hesabına umre yapacak. Vekaleten hac yaptığı kimsenin ihramlarını katlıyor, bakkaldan bir kalıp sabun alıyor, bir fakire tasadduk ediyor, kendi yapacağı umrenin ihramlarını kendi parasıyla alıyor. Abdurrahman Gürses buydu efendim. Şimdi tabii böyle bilmediğimiz de çok faziletli insanlar var. Mesela rahmetli Nurettin Topçu. Burada Pierre Loti Caddesi'nden aşağı inerken Şatır Sokak'ta ahşap bir evde ailesiyle oturuyordu. Kaç defa ziyaretine gittim. Ben hayatımda onun kadar müstakim, yani hesabı, kitabı, ahlakı doğru insan görmedim ben. Onun kadar. Ali Akbaşgil, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Anayasa Hukuku Kürsüsü Başkanı, Ordinarius Profesördür. Fransızca'da eserleri vardır.
Kaç kere gittiysem ben o zaman zaten genç bir insandım. Otuzuma bile gelmemiştim, yirmi küsur yaşında. Benden beş yaş küçük de bir üniversiteli olabilirdi yanımda. Şimdi Ali Fuat Başgil şöyle bir İstanbul Efendisiydi. Şimdi tanıştırıyoruz. Mesela efendim Ercüment efendim Edebiyat Fakültesi'nde talebe. Şimdi konuşma esnasında oğlum Ercüment, hayır Ali Fuat Bey böyle bir şey söylemez. Ercüment Bey onu da söylemez. O yirmi iki yaşındaki çocuğa Ercüment Beyefendi diyor. İstanbul kibarlığı Ali Fuat Bey'in bu kibarlığıydı. Niçin? Ali Fuat Bey ona oğlum der, Ercüment der. Ama o çocuğa beyefendi derken onu yetiştiriyordu efendim. Şimdi öyle mi bilmem, Avusturya ordusunda subayların erlere sen diye hitap etmeleri yasakmış. Siz diyeceklermiş. Osmanlı kışlaları, Osmanlı ordu birlikleri efendim bir mektebi edepti. Ham gelen orada pişiyordu. Bugünkü durum nedir bilmiyorum. İnşallah iyidir.
Devam ediyor diye biliyoruz ama ne kadar bilmiyoruz. <laughs> Evet, süremizin sonuna geldik ama ben yine o isimlerden birisiyle olan hatıranızı da sorup bitireceğim. Bugün bir anlamda sizin duyarlı olduğunuz en önemli noktalardan birisi ehl-i sünnet çizgisindeki duyarlılığınız. Bunu geçmişte bütün mücadelesiyle hayatını da ortaya koyarak yürüten bir alim şahsiyet var. Ahmet Davutoğlu.
Efendim Ahmet Davutoğlu Bulgaristanlı bir Müslüman. Krallık zamanında Bulgaristan'da din hürriyeti vardı. Hatta Türkiye'den canını kurtarmak isteyen hoca efendiler Bulgaristan'a kapı atarlarsa orada İslamiyet'i yaşayabiliyorlardı. Bu zat orada Şumlu Nüvap Medresesi'nde okumuş. Sonra birincilikle bitirdiği için burs vermişler, Mısır'a gitmiş. Bulgaristan komünist bir rejim tarafından ezilmeye başlayınca bunu mahkemelere verdiler. Türk casusluğuyla suçladılar, idamla şey ettiler. Nihayet toplama kampına konuldu.
Bin zahmet buradan çıktı. Türk bir pasaport uydurdu uzun müddet çalışarak Türkiye'ye geldi. Tabii Ezher mezunu çok kudretli bir hoca efendi olduğu için Diyanet buna iş verdi. Fakat mukadderatın şu cilvesine bakın ki burada yine yaptığı bir konuşmada şer'i bir hükümle ilgili sözü eski ceza kanununun yüz altmış üçüncü maddesine muhalif olduğu için Konya'da hapse mahkum edildi. Burada hapse girdi. Ben bu zatı çok ziyaret ettim. Gazi Osman Paşa'da otururdu. Mütevazı bir evde. Efendim, Müslim şerhini yapmıştı. Bu şerh Türkçedir ama on bir cilt. Yani Arapça şerhlerin birçoğundan da üstündür. Çünkü bütün şerhlerin özetini şey etmişti. Çok kudretli bir alimdi. Efendim, mütevazı yaşardı ve dinden hiç taviz vermemiştir. Ne Bulgaristan'da ne Türkiye'de ve hapse girmiştir. Şimdi bu zat tabii keramet sahibi diyeceğim. Bugün olacakları biliyormuş gibi bin dokuz yüz efendim yetmişlerin başında ismini vermeyeceğim bir kitap yazarak uyardı. Fakat tabii bu dinde reform ve modernizm bozuk cereyanını durduramadı. Şimdi İslamiyet'in reforma ihtiyacı yoktur çünkü Hristiyanlığın ihtiyacı vardır reforma çünkü tahrife uğramış. Ama Müslümanlık tahrife uğramadığına göre ehl-i sünnet Müslümanlığı, ama reformculuk şu demek, ben İslamiyet'i uygulayamıyorum. O halde İslamiyet'i bana uygun bir hale getireyim demek. Tabii böyle bir şeyi yani birazcık aklı olan bir Müslümanın kabul etmesi mümkün değil. Çok mücadele etti efendim, çok sıkıntılar çekti. Bugün hala efendim bu hayli güçlenmiş olan reformcular o ondan intikam almaktadır. Kitaplarını bile gölgede bırakmışlardır. Ehl-i sünnet taraftarı Müslümanların Ahmet Davutoğlu'nun eserlerine ve hatırasına sahip çıkmalarını naçizane tavsiye ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sorusu olan arkadaşımız varsa sorusunu alalım. Sonrasında programımızı bitireceğiz. Hocamızı fazla yormak istemiyoruz. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Sorun.
Değerli e, konuğumuzun bir e, sorusu var efendim. Diyor ki Ahmet Davutoğlu soyadındaki A sesinin uzun olması gerektiğini biliyoruz. Ancak evet, kendisini bile bile neden e, uzatarak, kısaltarak okumaktadır?
Bile bile hayır, bile bile kendisi doğru. Hayır.
Davutoğlu.
Evet.
Evet.
Kendisine soruyorlar hocam, sizin adınız nasıl okunuyor? Davutoğlu geliyor bana hocam. Davutoğlu diyor. Ama bunun kendisinin Davutoğlu olduğu tekrar geliyor. Tekrar geliyor Davutoğlu.
Onu bilmiyorum. O inceliği şimdi yani cevaplandıramayacağım.
Siz biliyorsanız.
Davut normalde A, uzun okunması gerekir.
Evet.
Öyle değil mi? Avazı bu aleme Davut olursa tek ses Nasıl Fatih Sultan okunmaması gerekir maalesef. Yani isminin doğru okunması gerekir.
Evet.
Ama efendim o Türkçenin doğru okunan ne tarafı kaldı ki?
Evet.
Şimdi hocam aramızda bizi dinleyen üniversite öğrencileri var, gençler var. Programımızın e, bitirişinde o şekilde yapalım. Üç maddelik, sizin o maddeleriniz meşhur. Üç maddelik tavsiyenizi alalım. Üç maddelik tavsiyede bulunsanız buradaki üniversite öğrencilerine, gençlere.
Ama o hangi tavsiyeler onlar?
Evet.
Bana şey verin, ipucu verin.
Yani mesela kütüphane kurmanız, mükemmel bir kütüphaneniz var. Bir kütüphane nasıl kurunur, e, kurulur ve nasıl korunur? Ya da bir kitap nasıl okunur? Bir kitap nasıl e, sevilerek, aşkla okunur?
Efendim o zaman, efendim o zaman size birinci tavsiyem yazılı Müslüman olun, şifahi Müslüman olmayın. Yazılı Müslüman ne demektir? Yazılı Müslüman ağzını kapatır, iki gözünü açar. Okur yani. Yalnız okumak şu, yatmış efendim, İmam-ı Gazali'nin inceliklerle dolu bir kitabını okuyor. Yarı uyanık, yarı efendim uyur vaziyette. Birazdan kitap bir tarafa düşüyor, bu da uyuyakalmış. Kitap böyle okunmaz efendim. Kitap ders kitabı gibi okunur. İçinden notlar alınır ve o okumadan sonra kitabı kapattığınız vakit insanın kafasında bir şey kalmış olmalı. İmtihan etmek lazım. Diyelim ki faydalı bir kitap verdiniz. Okudun mu? İyice okudun mu? Tamam. Hemen üç kişilik bir mümeyyiz heyet farz edelim. Bunu imtihan edecekler. Onun okuyup okumadığı zaten hemen ortaya çıkar. Bir de faydasız şey okumamak lazım. Şimdi genç gidiyor bir kitapçıya, çok süslü bir kapak, kağıdı da güzel. İslamiyet'in sosyolojik, morfolojik strüktürünün efendim koniksel kesitlerinin iz düşümü. Aman yarabbi diyor, ne kadar diyor önemli bir şey bu diyor. Bu zavallı aklı karışıyor.
Bu, bu efendim laf salatalarını bir kere bırakmak lazım. Para kazanmak için saçma sapan kitaplar çıkartıyorlar. Hepsi demedim. Ama saçma sapan kitapların çoğunlukla olduğunu söylersem mübalağa etmiş olmam. Faydalı kitap okumak lazım. Ondan sonra not alırken efendim cep telefonundan lütfen not almayın. Cebinizde güzel bir medeni insanlara mahsus güzel bir defteriniz olsun. Bir liralık kalemle de not almayın. Hiç olmazsa en şöyle kaliteli beş liralık bir keçeli kaleminiz olsun. Eski Asurilerin çivi yazısı gibi de yazınız olmasın. Güzel kaligrafiniz olsun. Not alın. İkinci tavsiye Müslüman, yani dindar insanlara bunu söylüyorum. Herkes ilmi halini öğrensin efendim. Burada lise öğrencisi var mı hiç? Yok. Üniversite öğrencisi?
Var.
Siz. Nerede okuyorsunuz?
Üniversite öğrencisi Çalışıyorum. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji.
Siz şimdi zamane ölçülerine göre dindar bir vatandaş mısınız? Hayır, anlaşılıyor ki dindarsınız. İzin veriyor musunuz size bir ilmihal sorusu yöneltmeme? Allah-u Teala'nın sıfatlarını sayınız.
Zati sureti,
Hemen vakit kaybetmeyin.
zati sıfatları, kudret, irade, vahdaniyet, muhalefet ilkeleri.
Güzel, kazandınız.
Kitap kitabı.
Şimdi başka bir lise öğrencisi var mı şuralarda?
Açık öğretim lisede olabilir. <laughs>
Efendim şimdi her Müslüman,
Üniversite. Bu sorulardan sonra artık kimse üniversite falan okumuyorum diyor. <laughs>
ama efendim şimdi şu var. Ankara'daydım geçen gün. Siyasallı çocuklarla görüştüm. Şimdi dedim ki Bülent Ersoy'u tanıyor musun? Tanımaz olur mu? Futbolcu Arda tanıyor. Milletvekili Kamer Genç, hepsini tanıyor. Sonra Allah-u Teala'nın sıfatlarını sayamıyor. E şimdi biz Allah-u Teala'nın mahiyetini ve künhünü bilmemize aklımız yetişmediği için biz sıfatlarını ve esmasını efendim bilmekle mükellefiz. Durmadan okuyor, peygamberlerin beş sıfatını bilmiyor. Onları biliyor musunuz siz? Hı.
Lütfen çok özet olarak manalarını bilmek şartıyla ilmihalinizi öğrenin efendim. İslamiyet'e strüktürü yahut efendim böyle moda sloganlarla hiçbir yere varamazsınız.
Hocam sizin sorulardan sonra bir soru geldi size. Zor bir soru.
Yalnız bu kağıda bakayım.
Bakalım. Kağıt.
Ya bana bakın, bu benim neyse.
<laughs>
Hı.
Biraz kurtar. <laughs> Hocam bakıyor. Zorsa iptal edelim. <laughs>
Yok. Efendim çok kısa cevap vereyim.
Buyurun.
Hanefi mezhebine göre tabakat-ı fukaha, yani din alimleri, fakihler yedi tabakaya ayrılır. Bunların en yükseği mutlak müçtehittir. İslam tarihinde mutlak müçtehit ilk asırlarda yirmi kadar zuhur etmiştir. Dört tanesinin fıkıh ekolü kalmıştır. Diğerleri ancak tarihi hadise olarak zikredilir. Bugün İslam dünyasında kaos ve anarşiye sebebiyet veren en büyük yanlış, herkesin Kur'an-ı Kerim'den kendi kafasına göre hüküm çıkartmasıdır. Bu mümkün değildir. Efendim Kur'an Kitab-ül Mubin diyor. Apaçık bir kitap. Eyvallah tabii Allah Teala Kitab-ül Mubin diyor. Fakat bu Kitab-ül Mubin'in içinde muhkemat ve müteşabihat vardır. Muhkemat kesin hükümler, müteşabihat ise ancak çok büyük alimlerin manalarını sezebileceği, bir de peygamberin Allah tarafından bildirildiği kadar bildirdiği şeylerdir. Şimdi müteşabihat üzerinde tartışma yapmak yasaktır. Yine cahil insanların Kur'an-ı Kerim'i kendi kafalarına göre yorumlamaları haramdır ve küfre kadar gidebilir. Bugün bir liraya elmalı meali satılıyor efendim, dağıtılıyor. Milyonlarca. Ben isterseniz imtihanını yapabiliriz. on çeşit Kur'an tercümesi, on çeşit de hadis kitabı birine vereceğiz. Bu İslamiyet'e yeni gelmiş. Dört rekat namaz kılmasını dört senede öğrenemez efendim. Mümkün değildir.
Ama bir namaz hocasından, bir ilmihal kitabından dört saatte bunu öğrenebilir. Onun için Kur'an-ı Kerim bizim dinimizin ve şeriatımızın ana kaynağıdır. Allah-u Teala'nın kitabıdır. Allah-u Teala bize o kitapla efendim bütün nurları, aydınlıkları, emirleri, yasakları, öğütleri bildirmiştir. Fakat bu konuda anarşi olmaz. Ehliyeti, liyakati olmayan kimseler içtihat yapamazlar. Bu içtihat işini çıkartan on dokuzuncu asırda Cemalettin Efgani'dir efendim. Bütün İslam uleması da ona reddiyeler yazmıştır. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli hocamıza bu nezih sohbetinden dolayı. Siz değerli misafirlerimize de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz iştirak etmelerinizden dolayı. Efendim tekrar başka bir programda buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Dileyen misafirlerimiz hocamızla programdan sonra da sohbete devam edebilirler. Hayırlı akşamlar.